Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'tan Ankaralılara doğalgaz desteği. İhtiyaç sahiplerine Aralık ayında beş yüz T L verilecek. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, kentteki ihtiyaç sahibi ailelere, Kara Kış Destek Paketi ile altı yüz milyon liralık destekte bulunacaklarını açıkladı. Buna göre başvuran ihtiyaç sahiplerinin başkent kartına Aralık ayında beş yüz liralık doğalgaz desteği yatırılacak. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Yavaş, destek paketini sosyal medya hesabından paylaştığı videoyla duyurdu. Paylaşımında, altı yüz milyon liralık kara kış destek paketimizi başlatıyor, Ankara ayazında dayanışmayla ısınıyoruz, mesajına yer veren Yavaş, videoda, yeni destek paketimizde, bize başvuran ihtiyaç sahibi ailelerimize doğal gaz desteğinde bulunacağız. Bu desteğe başvuru durumuna göre dört yüz milyon liralık bütçe ayırırken, Aralık ayında iki yüz yirmi bin ailemizin başkent kartına beş yüz liralık toplam yüz on milyon lira ayrıca destek tutarının yatırılması için çalışmalarımıza başladık, ifadelerini kullandı. Günlük bir ekmek ve aylık bir kilo etini alabilmeleri için hazırlıklar sürüyor. Yılbaşından itibaren sosyal yardım alan ailelerin, başkent kart ile günlük bir ekmek ve aylık bir kilogram et alabilmeleri için hazırlıkları sürdürdüklerini belirten Yavaş, yeni yılda yirmi bin civarında öğrencinin servis ücretlerini de ödemeye başlayacaklarını açıkladı.